Evet, merhaba, selamlar. Bu hafta sizlerle birlikte yani benim aslında çok merak ettiğim bir videoydu bu. İnternette satılan böyle ucuz Apple Watch kordonları var ya, işte Trendyol'da, hepsi burada, işte bazı sitelerde falan reklamları falan çok dönüyor. Onlardan böyle birkaç çeşit aldım. İşte metalini aldım, işte kumaşını aldım vesaire. Onlara bakacağız. Bakalım aynı kalitede mi, yakın mı, işte kurtarır mı? Atıyorum çünkü bir tanesi dört yüz lira, bir tanesi elli altmış lira. Hani yakın mı, denk mi, eder mi parasını gibi gibi. Onları deneyeceğiz. Sıra sıra işte dört çeşit var elimde. Şöyle mesela bir tane kumaşı var, benim kullandığımın rengi farklı versiyonu. Metali var. Bu arada kırk iki kırk dört milimetre olarak aldım. Bendeki Apple Watch beşinci seri olması gerekiyor. altı mı çıktı en son? Tamam, bendeki beş o zaman, bir öncekisi.
altı B S E.
Şöyle bir tane deri versiyonunu aldım ben. Şöyle magnet deri olanını aldım. Bir tane de ağır bir metal versiyonunu aldım. Şunu da göstereyim. Bendeki kırk dört milimetre. Bu arada bunlar kırk iki kırk dört diye satılıyor. Yani kırk iki milimetrelik Apple Watch'unuz varsa onlara da oluyor. Bu da kendi tağda kullandığım saatin kordonuna yakın bir kordon. Siyah olanını aldım. Bunlara sırasıyla bakacağız. Şunları atayım. Şöyle ayırayım. Önce en ucuzu kumaşından başlayalım. Plastiğini de almıştım. Onu bulamadım. Yani o da otuz kırk lira bir şeydi ama onu o biraz kalitesizdi açıkçası. Onu söyleyeyim direkt. Onu hiç incelemedim bile yani. Şu bendekinin birebir aynısına bakalım. Benim kullandığım bendeki orijinal Apple Watch kordonu, kumaşı. Şöyle bir karşılaştıralım. Boy olarak zaten birebir aynı, kalınlık olarak da. Şu şey tarafları, tutacak tarafları biraz sert bunun. Şöyle ama tutuyor yani, bir sıkıntı yok. Şu dokusu mesela Apple'ın normal orijinali çok daha yumuşak. Bunun böyle sert. Tabii ki de böyle birebir aynısının olmasını ben de beklemiyordum. Sonuçta aralarında bariz fiyat farkı var. Şunu bir takalım. Kolumda göstereyim. Direkt oturdu. Çok kötü değil ya. Bence sırıtmıyor yani, anlaşılmaz. Kumaş olan bence kurtarır gibi.
Sen kendine Apple Watch aldığında kordon aldın mı ayrıca?
Aldım.
Şimdi Apple Watch altı alsan yine alır mıydın? Fiyatlara bakıp.
Almam. Almam. Hayatta almam. Yani çünkü hakikaten dolar bazında olduğu için zaten kordon bin lira da kordon var. Yani bu tatta mesela şu renkleri, bunun iki üç rengi var bende. Daha basit alırım. Sonuçta Apple Watch. Ama mesela bir tane alacağım case var. Sana atmıştım ya onu internette. Bayağı böyle saati Rolex yapıyor gibi düşün yani. Öyle aşırı lüks bir altı yüz dolara mı ne satılıyor böyle? Hani normal bir kasa, kasa komple. Şey kendi kordonu, kendi orijinal saat gibi. İçine sadece Apple Watch koyuyorsun. Onun görüntüsünü koyalım zaten. O bayağı efsaneydi mesela. Onu alırım. Hedefim o yani, bir Apple Watch alırsam. Bu kumaşlar okey ya.
Yani bu arada ben bununla mesela hani duşa giriyorum, suya, havuza falan giriyorum mesela bununla. Tatile matile de gittim, bu takılıydı. Denize menize de girdim. Gram da deforme olmadı. Hani bir yandan da hakikaten öyle bir şey var. Şimdi havuza girersin eyvallah, bir sıkıntı olmaz. Denize girsem hani şu cırt cırtları açılırsa, gerçi yine düşmez de kolunuzdan ama bu kadar sağlam kalmayacağı garanti bunda. Ama bence yani hani kombin yapmak isterseniz hakikaten renk renk, hani siyahını alayım bunu, işte beyazını alayım, renkli bir şeyler takalım dersen çok pahalısına gerek yok. Yani bir tanesinin fiyatı neredeyse on tane alabiliyorsunuz. Bu okey bence, bu geçti.
Şimdi saat renkleri daha çeşitli ya altıda mesela.
Aynen.
Kombine böyle iki renge çok uygun şeyler var ama altı yüz yedi yüz lira olduğu için
Yok abi, ona o kadar da gerek yok bence. Gelelim ikinci kordonumuza. Bu metal ama nasıl diyeyim, böyle sık dokunmuş zincir gibi. Şöyle. Anlatabildim mi bilmiyorum. Kımıl kımıl. Şurasını iz yapmıştı, geçti. Hasır modelde mi geçiyor? Böyle magnet tarafında bir jelatin var. Onu çıkartalım. Mesela tabii direkt düşüyor bunun şeyi. Benim saatim siyah olduğu için bu daha uyumlu olacak gibi. Hı, oturuyor mesela. Şöyle kayıp kendi kendine gitmiyor şeyi. Gerçi ters takmışım ama olsun. Bir diğer modelimiz de bu. Bu da böyle duruyor. Yani bence kötü değil. Magneti falan da sağlam kaymıyor da. Böyle yapıştı mı da tak diye oturuyor. Ama asıl sıkıntı bunda şu. Bu metal ya, boyanmış metal. Acaba bunlar yarın öbür gün sürte sürte hani atmaya başlar mı? Alttan böyle parlak metal hissiyatı görür müyüz? Ama ilk bakışta bence güzel. Kötü değil yani bu. Hafif de bu arada. Yani ağır da bir kordon değil. Bu da temiz bence. Ben bunu da beğendim ama dediğim gibi bunun rengi atabilir. Ama bu da hoş duruyor. Bunun tek sıkıntısı da lak diye şuradan çıkıyor işte. Geçebilecek boyutta yapmışlar. Şöyle kapatalım. Yani az öncekine on üzerinden dokuz verirsem bunu on üzerinden yedi sekiz belki. Çok böyle tereddütüm var yani bunda. Zincirler beyazlar mı, boyası atar mı gibi şeyler var. Tabii uzun kullanımda belli oluyor bunlar. Buna diyecek bir şeyimiz yok ama bu da hoş bir görünüm şey yaptı. Gelelim benim en çok merak ettiğim Apple'ın kendi orijinal deri kordonunda bile deformeler olabiliyor. Bu terlemeye, merlemeye yönelik ama saate ayrı bir hava verdiği de kesin bu kordonun. Şu deri kordonuna bakacağız. Böyle sanki sıkıştırılmış kağıttan yapmışlar gibi ama normalde bunun deri olması gerekiyor. Apple'ınki deriydi. Bu da şöyle bir kordon. Şunu şöyle takıyorsunuz. Bu da magnetli. Direkt tak diye oturuyor. Ama orijinali vardı bende bunun. İlk Apple Watch'un birinci serisinde vardı. Bu böyle nasıl diyeyim, terleyince falan aşırı kokuyordu deri olduğu için. Hani böyle bilirsiniz onu yani. Kaleci eldiveni gibi kokuyordu. Deforme oldu. Hani renkleri mesela şu elimizi koyduğumuz yerler falan böyle siyahlaştı falan filan, o deri olduğu için böyle attı yani sonuçta. Ama hani bu çok ucuz mesela onun yanında. O çok pahalı şu an, bin küsür lira falandır o. Yani bunun bir tek şu tarafı çok büyük geldi bana. Şu kısmı. Yani lak diye açılıyor.
tasarım gibi değil.
Yani iyi bir tasarım gibi değil. Yani şurası hakikaten geliyor. Kocaman geliyor böyle. Şu metal mesela paslanır mı falan bilemedik ama bu da çeşit olsun diye aldım.
Ya bunlar uzun kullanımdan ziyade günlük kullanım için zaten böyle.
Ama ya kombin bunlar yani. Hani iyi mi dersen kötü durdu mu? Yok, kötü durmadı. Keşke şu tarafı Biraz daha böyle aşağı doğru yapsalarmış da şu devasa şey aşağıda kalsaymış. Yani şu an çok mesela şurada kalıyor, belli oluyor. Bunu beğenmedim ya. Bu on üzerinden altı.
Renkli renkli güzel oldu ama.
Yok hani renk konusunda falan sıkıntı yoktu. Sadece şu çıkıntıyı sevmedim ya. Hani bütünlüğü yok yani diğer kordonlara göre. Ama çirkin mi desen bence hayır derim. Orijinaline de bakalım bence. Birebir yapmışlar gibi. Yani değil mi? Onun orijinal fotoğrafını da koyalım varsa. Çünkü şu ben olsam biraz uzun yapardım şunu. En azından şu şeyi kurtarırdım gibi geliyor. Valla ben de yıllar önce taktım. iki bin on beşte falan hatırlamıyorum yani kordonun şu kısmının orijinal olup olmadığını, nasıl olduğunu. Bu da onun üzerinden altı ya. Kötü değil. Ya fiyatına göre kötü değil tabii canım şimdi. İsteyen bunu da takabilir. Gelelim benim en çok merak ettiğim Apple Watch'a başka hava katacağını düşündüğüm metal kordona. Kordonumuz ağır hakikaten. Bu ölçüsü nasıl yapılıyor, nasıl ölçtürürsünüz onu da bilmiyorum. Bileğinize olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. Bunu bir tane saatçiye gidip beş on liraya bileğinize göre küçültebilirsiniz. Ya da internetten videoyu izlerseniz kendi ekipmanınız varsa evde bu sim kart çıkaran iğneler var ya, onlarla bile yapabilirsiniz.
Basit ya onu yapmak.
Ama hani ben zorlarım, çizerim, ağzına sıçarım falan diyorsanız da ne olur ne olmaz kendiniz yapmayın derim. Bu da yüz elli lira mı ne bu? Siyahını taktık şöyle. Şunu da taktım.
Bayağı güzel oldu ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok parlak da değil siyahı, böyle mat hafif. Ayrı bir hava kattı. Yani bir tık küçülseymiş şöyle. İşte iki zincir mi oluyor? Yok, bir zincir hatta. Cuk oturuyormuş. Bence bu okey ya. Ben bunu beğendim. Aralarında en sevdiğim bu oldu benim.
Aynen.
Bayağı güzel duruyor. Hani şey böyle. Çok parlak da böyle boyalı değil. Tıraşlı böyle hafif mat ama yine biraz parlak. Parlağa yakın bir. Rengi de güzel yani. Ve çok şangır şangır değil, biraz böyle oturaklı. Normalde şıkır şıkır ediyor ya.
Fiyatlandırmadan dolayı bunun orijinallerini göremiyoruz bile. Var aslında böyle şeylerde ama.
Var var yapalım. Bunları da var tabii, Allah bilir kaç para yani. Zaten bunların fiyatlarını biz şey yapalım. Koyalım videoya böyle gel orijinal Apple nokta com nokta tr'den. Bunu beğendim, bu güzel. Keşke bir, bir bakla mı deniyor? Bir bakla küçültseymişiz bunu. Ben bunu küçültürüm ya. Nasıl yapılıyor? Bir bakla atacağız yani öbür tarafa.
Yani sen bileğine göre ayarlayıp bir, bir iki tane mi, üç tane mi oradan seçiyorsun.
Şurada yerde sim kart iğnesi vardı. Yerde yerde. Bunu da yapalım bari. Değil mi? Bunu ben deniyorum. Siz kendiniz denemeyin. Bir saatçinin denemesi daha mantıklı. Tamam, ilk baklamamızı çıkardık. Bu arada oluyor ya. Sağlam vurmam lazım ya.
Basit abi de sadece tek sıkıntı ya- yatay vurmamak çünkü içinde sıkışabiliyor. Ben bayağı tamir ettim bunu.
Tamam, bu da çıktı. Şöyle. Şimdi bununla bunu tekrar birleştireceğiz alttan çıkanı.
Tekrar çıkardığın yönde takman gerekiyor ama.
Üstten alta mı takacağım yine? Ok yönünden mi?
Aynen, çıkardığın yönden.
Ha tamam canım, çıkardım yönden takıyorum. Tamam, şunu da şöyle taktık mı? Sim kart iğnesiyle. Kordonu ters taktım.
Olsun. İşte evde denememenin neden olmaması gerektiğine dair
Kordonu ters taktım anasını satayım.
denemeyiniz.
Yo tamam, düzeldi. Sıkıntı yok. Okeydir. Tamam, düzelttik. Sorun değil. Düz takmışım oğlum bu arada. Bir bakla küçülttüm mesela. Şu an nasıl duracak? Aynen bak. Şimdi tertemiz oldu mesela. Sallanmıyor. Bence okey. Ben bunu böyle şekilde kullanırım. Bu arada çok basit bir işlemmiş. Sadece hani alt tarafı boşluğa gelecek bir şekilde şöyle sim kart iğneniz varsa evde. Yani normal iğne koymayın. Kırılır mırılır, yamulur, içine sıkıştırır bir şey olur. Evet. Ürünler bunlardı. Mesela şunu beğendim hakikaten. Şu da bence hani uzun kullanmadık. Belki boyası atar bilmiyorum ama bu da bence okey. Şu fazla içime sinmedi. Renk olarak okey. Doku olarak da okey ama şu kalınlık belki Apple'da da böyledir.
Tasarım kötü.
Bunun fotoğrafını koyalım bir. Ama bu en beğendim. Yani ve şunlar daha ucuz. Hani bu şekilde bir sürü rengarenk alıp spor yaparken işte ne bileyim kombinle mombinle yapabilirsiniz. Evet, böyle bir ucuz Apple Watch kordonu incelemesiydi. Ee, ürünlerin hepsinin linkini aldım. Birebir aldığım ürünlerin hepsinin linki açıklama kısmında var. Kendi sipariş ettiğim ürünler var. Aynı zamanda o satıcıların farklı renklerini de koyarım. Açıklama kısmında linkleri var. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir şey söyleyeyim mi? on numara oldu saat.